Bu videomda da sizlere kombi yanma haznesi nasıl temizlenir bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda fan motoru nasıl temizlenir, çıkan ses nasıl yok edilir, ne yapmamız gerekir bundan bahsetmiştik. Şimdi de güzelce buraları temizleyeceğiz. Her kombi bakımında bunlar yapılması daha uygun olacaktır arkadaşlar. Yapmayanlara muhakkak bunu yapmalarını tavsiye ederim. Şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle tabii ki bir elektrikli süpürge alacağız. Çünkü buralardan biraz tozlar çıkacak. Bu tozları çekmek için, etrafın batmaması için işimize yarayacak. Şimdi elektrik süpürgemizi aldık. Bir çalıştıralım ilk önce. Evet, bu şekilde çalıştırdıktan sonra arkadaşlar böyle bir fırça yardımıyla şuraları alacağız. Ama ilk önce bir kaba pisliğini bir alayım. Sağa sola gitmeden pisliği. Çünkü buralarda hep tozlar oluşacak. Şunları bir alasın. Şuradaki gördüğünüz petekleri de güzelce tozunu alıyorum. Evet, kombi ateşleme haznemizdeki tüm tozları aldık arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi de kapağını takacağız ve tamamlamış olacağız. Evet, ateşleme haznemizi güzelce yerine oturtturacağız arkadaşlar. Bunları iyice yerine oturtturun ve vidalarını iyice sıkın ki kombi çalışırken ses çıkarmasın arkadaşlar. Ses çıkarmalarından nedenlerinden biri de tabii ki budur.
Bir vidamız daha var. Onu sonra takacağız. İlk öncelikle şurayı bir sıkalım. Evet. Sonra da burayı sıkalım. Evet. En son olarak da bir tane de buraya atalım arkadaşlar. Son olarak da üçüncü vidamızı sıkıyorum. Evet arkadaşlar, gayet sağlam oldu. Ateşleme haznemizi temizledik. Bakımını yaptık ve tekrardan montajını sağladık. Bir videomla daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.